Klasik Düşünce Okulu Arapça derslerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde muzari fiilin la ile olumsuzluk yapılmadığı örnekleri göstereceğiz arkadaşlar. Yine bilinmesi gereken birkaç noktaya dikkat çekelim. Bu maksatta yani muzari fiilin la ile olumsuzluk yapılması için muzarinin başına olumsuzluk bildiren la'yı getiriyoruz. Bu yeterli gelecektir. Yine bu olumsuzluk harfi la başına geldiği muzari fiilin çekiminde herhangi bir değişikliğe yol açıyor mu derseniz herhangi bir değişikliğe yol açmıyor. Ama cümleye duruma göre bazen geniş zaman bazen de şimdiki zaman anlamı katıyor. Bunu söyleyelim. Muzari'nin başına gelen la'nın herhangi bir değişikliğe yol açmadığını muzari fiilde gösteren tablomuza bakarsak la'lar bakın çekimlerin başına yer alıyor. Ama la yektubu yine merfu, herhangi bir değişiklik yok. Tesniyede la yektubani, çoğulda la yektubune, la tektubu, la yektubani, la yektubne. Görüyorsunuz sonlarda ne harekede ne de harfte herhangi bir değişme meydana gelmiş değil. Örnek cümlelerimize geçersek ilk cümlemiz la yet'abu et-tullabu kesiran. Öğrenciler çok yorulmuyor da denilebilir, çok yorulmaz da denilebilir. Burada bu anlamlardan hangisini kastedildiğini biz biraz bağlamdan anlayabiliyoruz. Ona dikkat etmek gerekiyor. Bundan sonraki bazı örneklerde bu daha belirgin olacak ve orada belki de özellikle bir tanesine doğru anlamı kaydıracağız. Yani geniş zaman mı, şimdiki zaman mı, o biraz bağlamdan çıkabilecek bir durum. Şu örnekte la ye'kulul muslimun. Müslümanlar bakın yemezler. Lahmel hınzir. Domuz eti yemezler. Yemiyorlar denemez mi? Denebilir ama yemiyorlar dediğimiz zaman sanki şu an yemiyorlar ama daha sonra belki yerler gibi bir anlam çıkabilir. O yüzden daha genel geçer bir ifade olarak geniş zamanı tercih etmek burada daha mantıklı olacak. Müslümanlar domuz eti yemez demek tercih edebileceğimiz bir çeviri biçimi bu noktada. Bir sonraki örnek ene ben la ahmilu taşımıyorum ya da taşımam silahan. Ben silah taşımam cümlesini yine burada la ile olumsuzluk kazandırılmış bir muzari ile kurulduğunu görüyoruz. La yeşba'u et-tami'un. Tamahkarlar doymaz diye çevirmişiz. Tami' tamah eden kişi, et-tami'un tamahkarlar. La yeşba'u genel geçer bir ifade, doymuyor değil, doymaz daha tercih edebileceğim bir karşılık. La yesumu ciranuna. Komşularımız oruç tutmuyor. Fi şehri Ramazan, Ramazan ayında. La yesumu tutmaz mı? Tutmuyor mu? Belki şimdilik bir hani şu anlık bu Ramazanlık bir durum vardır, bir hastalık vardır. Başka bir sebepleri olabilir. Ama genel olarak bir tutmama söz konusuysa komşularımız Ramazan ayında oruç tutmaz da denilebilir pekala.
Sıradaki cümle la natlubu minkum. Sizden biz istemiyoruz. Müsaadeten nakdiyeten, herhangi bir mali yardım veya nakdi yardım istemiyoruz. La natlub şu anda istemediğimiz bu durumu anlatıyor olabilir. La yenzilu telcu. Kar yağmıyor denebilir ama bakıyorum fis sayfi, yazın. Bu yazın genel geçer bir ifade olması daha doğru. O yüzden kar yağmıyor değil de kar yağmaz demek daha doğru. Çünkü kar yağan bir dağda, mesela Uludağ'da hem kar yağmaz hem de kar yağmıyor'u birlikte ifade edebiliriz. Ama yazları hiç kar yağmadığı için genel bir ifade yazın kar yağmaz şeklinde çevrilse daha iyi olacak bu cümle. Gençlerimiz düşmanlardan korkmaz cümlesi. Şebabuna la yehafun. Gençlerimiz korkmuyor ya da korkmaz. El a'da'e, düşmanlardan. Bu genel bir cümle tabii ki. Korkmaz denilebilir, korkmuyor da denilebilir. Yanlış değil ama burada tercih yapmak durumundayız. Nahnu bizler la nakbelu kabul etmiyoruz ya da etmeyiz duruma göre el hediyete. Biz hediye kabul etmiyoruz ya da etmeyiz, zaten bu şekilde de belirtmişiz. Ene şahsiyen, şahsen ben la eşrabu el kuhul. Alkol içmiyorum ya da içmem, her iki tercih de mümkün. Entuma siz ikiniz la tefheman anlamıyorsunuz kelamena sözümüzü. Siz ikiniz bizim sözümüzü anlamıyorsunuz. Anlamazsınız denemez mi? Duruma göre denilebilir ama burada bu şekilde bir anlam yeterli gelecektir. Aceben hayret. Enti la tahzenine ala feşelik. Sen başarısızlığına üzülmüyorsun. Hayret. Mesela burada üzülmezsin. Çok gidebilecek bir karşılık gözükmüyor. Şimdiki zamanda yapmak daha doğru. El müsteciratu kadın kiracı la tedfa'u ödemiyor. La ile cümleye, daha doğrusu fiile olumsuzluk kazandırılmış. La tedfa'ul ucrete fi vaktiha. Ücreti zamanında kadın kiracı ödemiyor. La tedfa'u, bakın ödemez. Böyle genel bir hüküm vermek yerine bir şikayet, o anlık bir şikayeti dile getiriyoruz. Kiracı vaktinde kirayı ödemiyor diye de çevirmişiz. Edduatu la yes'emun. Tebliğciler ya da davetçiler la yes'emune min, seime minle kullanılır, bıkmak demek. Eddaveti ebeden, tebliğden ya da davetten asla usanmazlar diye çevirebileceğim bir cümle. La yes'emun, la ile cümleye bir olumsuzluk kazandırmışız. La ya'işu yaşamıyor ya da yaşamaz. Mudminu secair sigara bağımlıları ya da tiryakileri ne içinde? Fi sıhha ve afiye. Sağlık ve sıhhat içerisinde yaşamaz. Yaşamıyor da denilebilir ama yaşamaz genel geçer bir ifade. Bu daha hoş duruyor bu çeviride.
Hunne, onlar, la yeskutne, susmuyor ya da susmaz. Esna'el muhadarati. Bakın burada susmaz gitmedi mesela. Susmuyor daha güzel bir çeviri karşılığı. Onlar ders sırasında susmuyor, habire konuşup duruyor. Bu çeviri daha güzel oldu. La es'elut tullâbe. Ben öğrencilere sormam ya da sormuyorum olabilir. An sebebi te'hir. Öğrencilere neden geciktiklerini ya da gecikme nedenlerini sormuyorum ya da sormam. Her iki çeviri de tercih edilebilir. Bir diğer cümlede keyfe la takbelne davetena. La takbelne. Takbelne siz bayanlar kabul ediyorsunuz ama la takbelne kabul etmiyorsunuz. Nasıl? Keyfe la takbelne davetena. Bizim davetimizi nasıl kabul etmezsiniz? Nasıl kabul etmiyorsunuz? Her iki çeviride olabilir ama kabul etmezsiniz de biraz şuraya ünlem de gerektiren, aslında özgün şekline de koyalım. Bir sitem de var. O yüzden davetimizi nasıl kabul etmezsiniz? Bu sitemi daha iyi ifade eden bir çeviri şekli oluyor. Bu şekliyle, muzari şekilde bir çeviriyle. Valideti, annem, la temliku, sahip değil, seyyaraten, bir arabaya sahip değil. Böyle çevrilebilir bu cümle. Ayrıca annemin arabası yok diye de çevrilebilir. Burada sahip olmayışı ifade etmek üzere la'dan yararlanmışız. La temliku, sahip değil, böyle bir şey imkanı yok anlamında. La nakdi, kada yakdi özellikle sonrasında gelen zamansal bir kavramla ilgili olarak o zamanı geçirmek, yaşamak manasında. El utlete sayfiyete, yaz tatilini biz yaşamıyoruz ya da geçirmiyoruz. Firrif, kırsalda ya da tatilde, taşrada diyelim. Köy olarak da anlaşılabiliyor. Karya karşılığında da kullanılabilir çünkü. Kırsalda, taşrada ya da köyde biz yaz tatilini la nakdi geçirmiyoruz. Geçirmeyiz denemez mi? Pekala denebilir. Neden denmesin? Genel geçer bir sürekli yapılan bir işlemde olabilir bu. Yazları pek köyde tatilimizi yapmayız, geçirmeyiz. Pekala güzel bir çeviri olur. Bir diğer örnek la ya'budul mu'minune gayrallah. Müminler Allah'tan başkasına kulluk yapmaz, etmez. Geniş bir zamandaki ifade daha güzel yansıtıyor bu cümlenin anlamını. La ya'budu. La ya'budunu başına gelerek ona bir olumsuzluk katmış. Bu iki çocuk ellerini yıkamıyor. Hâdâni tiflân. Bu iki çocuk diye müptedamıza girmişiz. La yagsilan. Yıkamıyorlar. Bakın la yagsilan. Yedeyhima ellerini. La yagsilan olumsuz bir muzari, yıkamaz diyebilir miyiz bu çeviride? O anlık bir eylemden söz edildiği için yıkamıyor demek daha doğru. Ama bu çocuklar hiçbir zaman ellerini yıkamıyorsa ve böyle genel bir kusurdan yakınıyorsak o zaman bu iki çocuk ellerini yıkamaz diye daha sitemkar bir ifade de kullanılabilirdi.
Lime la tezurani ekaribekuma. Burada bir soru cümlesi var. Şuraya bir soru işareti koysam fena olmaz. Akrabalarınızı neden ziyaret etmiyorsunuz? Lime, niçin, limaza ile aynı anlamda bir soru yapısı bu. La tezurani, ziyaret etmiyorsunuz. La tezurani fiiline bir olumsuzluk anlamı katan harfimiz. Et-talibul mundabitu. El mundabit, bakın inzibat kökünden, disiplin kökünden gelen bir kelime. Disiplinli öğrenci la yesheru. Şu sehira fiili önemli. Aslında anlamında, Türkçe anlamında şu kökte bir olumsuzluk var gibi. Mesela sehira, bakın gece uyumamak demek. Dolayısıyla la ile burada bir olumsuzluk anlamı katıyor. Dolayısıyla gece uyumak, yani uyur demek, uykusuz kalmamak anlamında. Disiplinli öğrenci la yeseru, gece uykusuz kalmaz ya da ayakta geçirmez ya da gece uyur demek. Uyumamazlık etmez anlamında çevirebileceğimiz bir yapı oluyor bu yapı. Ene ve huve, müpteda burada iki kişiye çıktı. Ben ve o. Dolayısıyla ikimiz demek. La neftahu, açmıyoruz ya da açmayız. Ed dükkane, dükkanı, eyyamel ehad. Pazar günleri. Bu bakın genel geçer. Bizim alışkanlığımız olan bir şey. O yüzden biz pazar günleri dükkanı açmayız. Hocam ben açmıyoruz desem ne olur? Pazar günleri dükkanı açmıyoruz. Gayet de güzel olur. Hiçbir şey de olmaz. Eksik değildir, yanlış değildir. Dilediğinizi söyleyebilirsiniz. Yeter ki kastınızın geniş zaman olduğu anlaşılmış olsun. Alıştırmalara gelirsek yine Türkçeleri dikkate alarak boşluklara la ile olumsuz yapılmış muzari fiiller getireceğiz. Siz ikiniz basketbol oynamazsınız. Kuretesselle mef'ulümüz burada var. O zaman siz ikiniz dediğimize göre laibe fiilinden biz getireceğiz bunu arkadaşlar. Laibe yel'abu muzarisi la ile yapalım. Zaten konumuz bu. La tel'abani dediğimizde siz ikiniz oynamıyorsunuz demiş olacağız. La tel'abani. Evet. Çiftçiler yıllardır pamuk ekmiyor. Burada el fellahun müptedasıyla girilmiş. Ekmek fiilimiz zera'a yezra'u, muzari'miz şurada, hemen onu yazalım. Yezra'u. Buradan yapacağız. Çoğul olduğuna ve de olumsuz olduğuna göre la yezra'une. Bakın çoğul fiilimizi kipini koyduk. La yezra'unel kutne mundu senevatin. Yıllardan beri pamuk ekmiyor. Pamuk ekmez denir mi? Denebilir ama pamuk ekmiyor daha hoş geliyor Türkçe'de kulağımıza. Siz ikiniz büyüklerin öğütlerini dinlemiyorsunuz. Dinlemezsiniz. Böyle de denebilir. Her iki durumu da karşılamak üzere ne yapacağız? La'yı kullanacağız. İki kişiden bahsettiğimize göre semi'a kökünden semi'a yesma'u tesma'u. İkiniz la Tesme'ani. Bakın. Muhataptan tesniye de yaptık. La tesme'ani. Çünkü entuma bunu bildiriyor. Pekala bunların cinsiyeti belli mi? Entuma da müşterek. O yüzden erkek mi var? İki tane karşımızda bayan mı var? Bunu bilemiyoruz. Her halükarda dinlemedikleri belli. Entuma la tesme'ani nasaihal kibar. Hem de büyüklerin el kibar öğütlerini dinlemiyorsunuz. Sen gerçeği söylemiyorsun. Enti el hakikate. Buraya ne koyacağız? La. Söylemek fiili kâle. La tekuline. Böyle bir cevabımız olacak. Pardon, şu kaftan sonra bir vav lazım tabii. La tekuline. La tekuline el hakikate. Enti la tekuline el hakikate. Sen gerçeği söylemiyorsun. Sıradaki cümle, müminler kadere küfretmezler, sövüp saymazlar. El mu'minun el akdara. Bu kader kelimesinin çoğulu aslında el akdar. Ne yapacağız? El mu'minune la çoğul ve eril olacak. Yesubbune, hemen yapıyorum onu. Yesubbune. Kadere küfretmezler. Genel geçer bir ifade daha doğru gidecek bu cümlenin çevirisinde. Bir diğer cümle, hayvanları öldürmek caiz değil, caiz olmaz. Yine la ile çok sık kullanılan klişe bir ifade aslında. Bakalım failimiz müzekkermiş. Katil, mastar ve eril. O zaman la yecuzu, caze fiili caiz olmak demek. La yecuzu katlul hayvanat, hayvanların katledilmesi caiz değildir ya da caiz olmak. Caze yecuzu meşru olmak, caiz olmak, geçerli olmak, yasal olmak vesaire gibi anlamlara geliyor. Uzun zamandır roman okumuyorsun. Rivayeten mundu zemenin tavil. Bakın zamanla ilgili yapı burada. Uzun zamandan beri rivayeten bir romanı sen okumuyorsun. Burada bize kişiyle ilgili, yani onun cinsiyetiyle ilgili bir şey verilmemiş. İki türlü seçenek olabilir o zaman. Bir kere ne diyelim? Ente ile yapabiliriz, enti ile yapabiliriz ama biz la ile başlayalım. İki şıkkı da gösterelim. Okumuyorsun. La takra'u, önce böyle gidelim. Erilden gidelim. La takra'u rivayeten. Uzun zamandan beri roman okumuyorsun ya da bayan olabilirdi bu. O zaman da la tekra ine şeklinde. Bakın la takra, şurada hemzemiz var. İne rivayeten mundu zemenin tavilin. Mesela bu cümlenin çevirisinde sen uzun zamandan beri roman okumazsın. Mesela hoş gitmedi, fark ettiniz mi? Yani la'yı biz genel olarak geniş zaman diye bildiriyoruz. Şimdiki zaman anlamı da verir diyoruz. Mesela burada geniş zaman anlamı hiç gitmedi. Uzun zamandır roman okumuyorsun demek için kullanacağımız bir olumsuzluk harfi la burada.
El mu'minul hakku sıfat mevsuf müptedamız. El mu'minul hak gerçek mümin ya da hakiki mümin denilmiş burada. Nokta nokta ehaden gayrallah. Allah'tan gayrı hiç kimseden ne dememiz isteniyor? Korkmaz. Bakın. Kimseden korkmaz. Hafe yekhafu fiili kullanılacak. El mu'minul hakku la müfret olduğu için neyi koyacağız? Yekhafu. Yeterli gelecektir. La yekhafu. Evet. Ehaden kimseden korkmaz. La yekhafu. Ene ben denilmiş. Şu hayatta kimseden nefret etmiyorum. Kullanmam istenen fiil kerihe yekrahu nefret etmek anlamında ya da hoşlanmamak. Ehaden hiç kimseden fi hadihil hayati şu dünyada kimseden nefret etmiyorum. Nefret etmek fiili kerihe yekrahu ene olduğuna göre ekrahu ama etmiyorum. Şimdi ekrahu olsa ene ekrahu ben ediyorum. Ene ekrahu etmiyorum. La ekrahu. Bakın. La ekrahu dediğimde nefret etmiyorum demiş oluyoruz. Ve son cümlemiz tilke dafadi'u. O kurbağalar, dıfda kelimesinin çoğuluydu bu. Hatırlayın, bu daha önce geçmiş olmalı. Dıfda'un kurbağa. Tilke dafadi'u o kurbağalar ya da şu kurbağalar tiletel leyli gece boyunca susmaz ya da susmuyor. Geniş zamanda ya da şimdiki zamanda olumsuz olarak çevirebileceğim bir yapı verilmiş bana. Çevirisi de verilmiş zaten. Şimdi ben buraya susmak fiili bir kere sekete yeskutu bunu kullanacağım. Onu bir not alayım şuraya. Sekete muzarisi yeskutu. Pekala tilke dafadi'u. Difta normalde müzekker bir kelime ama akılsız bir hayvan topluluğu söz konusu. Kurbağa sürüsünden bahsediyoruz. O kurbağalar. O zaman müfret müennes sigayı kullanmam gerekiyor. Sekete yeskutu. Bir de olumsuz yapacağım. La teskutu demem icap edecek. La teskutu tiletel leyli gece boyunca susmaz. Şu kurbağalar gece boyunca susmuyor ya da susmaz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada sona eriyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.